Ünlü oyuncu sahneden düştü. Kolombiyalı oyuncu, model ve sunucu Sofia Vergara, jüri üyeleri arasında bulunduğu America's Got Talent yarışmasında dengesini kaybederek seyircilerin arasına düştü. İlk şoku atlattıktan sonra kahkahalara boğulan Vergara, "Bundan daha korkunç bir şey görmedim" sözleriyle herkesi güldürdü. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.